O P G'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber kafa topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hemen oyuna geçelim. Hop oyna. Yıldız Ligi iki mi? Düşmüşüz ya oynamaya oynamaya. üçlük ikiye düşmüş. kırk beşinci sıradayız. Gördüğünüz gibi kırk beşinci sıradan kesin on beş on dört gibi sıralara yok. on beş on altı gibi sıralara geliriz. Dırırıt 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 dırırıt. Oha Batı.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Seni gidi bak. Şampiyon.
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Şampiyon falan fark etmez. Baba Pro affetmez.
Kalesini gole kapadı. Oradan golü var. İlk gol çok hızlı geldi.
Ya Baba Pro Gaming. Oyun Pro. Şampiyon falan fark etmez.
Yerden gol peşinde.
Oyun Pro Gaming affetmez.
Uyarı geliyor. Skor bir bir.
Ama çok hızlı ya o.
Havadan vurdu.
Tabii o şampiyon.
Harika kurtardı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
What?
İyi vurursa gol olur.
What? Yenileceğim, yüzde yüz yenileceğim.
Golü engelledi.
Arkadaşlar eğer başlıkta şu yazıyorsa şampiyon ile kapıştım, yendi diye bir şey olursa yenmişimdir.
Kafa vuruşu geldi. Kale duvarı gibi akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde.
Eğer
Kafasıyla vurdu.
yeni başka bir başlık varsa yenilmişim demektir.
Top dağlara taşlara gitti. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kalesini gole kapadı.
Direkt başlığı da buldum.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Yok böyle bir gol. Ayağının içiyle vurdu.
Bak.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Bu ne?
Hakem uyarı. Her yer top. Şimdi ne olacak?
Hayır ya. Hop tersten.
Direkler ters yön. Maçta son düzlüğe girildi. İşte gol.
Yes.
İşte gol.
Gelsin şöyle.
Süper güçler hala var. Top kafasını kaleyi küçülttü. Top ağlarla buluştu. Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Harika bir maç çıkarıyor.
Yeah.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Heyecanlı maçta son saniyeler. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Bir kafa ve gol.
Bu ne arkadaş?
Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem maçı bitirdi.
Hmm. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Tövbe. Ağlamak istiyorum. Ağla çikolataları tüm bakkallarda bulunur. Ne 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 burası. Ne kafa topuna niye reklam koyuyorlar? Ben bunu bilmiyorum. Fenerbahçeli. Fenerbahçelilere buradan selam.
Evet. On. Hmm. Ya ben nasıl yenebilirim, yenilebilirim ya? Ben yine şampiyonla kapıştım. Ama yenmiştim. Ah, burada da Galatasaray var. Buradan yine bu sefer de Galatasaray'da da selam. Evet. Cristiano Ronaldo. Ödülleri topla. Hafta sonu turnuvası. Bugün hafta sonu mu? Bakayım. Evet, hafta sonu. Haftanın son günü. <laughs> Ee, bakayım market. Kart paketi. Ondan sonra şimdi ağaç var. Bakmadan açıyorum. Vallahi de billahi de bakmadan açıyorum. Komple sesi. Uf, gözü. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Çapkın. Arkadaşlar eğer şimdi bu maçı kazanırsam telefon numaramı vermiyorum. Eğer kaybedersem telefon numaramı vereceğim. Ama ekrana yazacağım. Bir de şampiyon çıkıyormuş, veriyoruz. <laughs> Gerçi telefon benim değil, abimin. Instagram'larda takip etmeyi unutmayın. Oradan bulursunuz değil mi? Belki oradan gizlice şey telefon numaramı verebilirim.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Yok, şampiyon değil.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kafayla şut çıkar.
Hayır hayır.
Çok hızlı bir gol.
Ben hep böyleyim.
Güzel şut. Ve top ağlarda.
Tövbe estağfurullah.
İşte bu kadar.
A'ya. A'ya çikolatayı bakkalda satıyor.
Topun kontrolü tamamen onda. Top direğe çarptı.
Ve baba Pro Gaming mi? Hayır baba.
Süper kurtarış. Ve küçük kale kullanıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Uf.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Vurdu ve gol. Maç bol gollü başladı. Müthiş karşıladı. Gol mü?
Evet.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Arkadaşlar bakın, bir yandan konuşup bir yandan maç yapmak çok zor.
Şansını kap. Maç şimdi sürekli doksanı görüyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Rakibini kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Ters yönle yönler şaştı. Bu fark kapanabilir. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Topu direğin...
Ya bu ne arkadaş?
Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Kalesini gole kapadı.
Vallahi
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
vallahi bu kesin hile. Yüzde yüz hile.
Golü üstten arıyor. Süper bir gol.
Gel lan buraya, senin ağzını burnunu kıracağım.
Şansını üst taraftan deniyor. Top kendi ağlarında.
Ay.
Havadan vuruş.
Berabere kalabilir.
İyi kurtardı. Direkleri dövüyor. Klon kaleci basıldı. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Çok kritik saniyeler. Yerden gol arıyor.
Hayır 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 hayır, gol yiyemem. Gol yiyemem, hayır.
Maçta son anlar. Kafayla şut çıkardı. Düdük.
Yes, berabere. Hayır, babamın telefon numarası çıktı. Oraya başka bir şey koyalım. Allah. Babamın telefon numarası çık çıktı. Neydi lan? Ne deniliyordu ona? Hmm.
Sansür.
Sansür. Evet. Ee, şey. Şimdi babamın <laughs> telefon numarası çıktı. Oraya başka bir şey koyalım. Oraya
Nasıl geldi?
aniden. <laughs> Aniden tam maç bitti babam aradı. Maç bitti babam aradı. Babamın da içine doğmuş. Şimdi açınca niye niye açmadın telefonu der. Neyse. Arkadaşlar bakın aramayın çünkü benim babam hmm, kızar. Ama gerçi oraya ben sansür koyarım. Babam. Babam, baba, babam. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.